Arkadaşlar, Lezzet-i Diyar mutfağından hepinize merhabalar. Bugün sizlere lokanta usulü değil de ev yapımı ezogelin çorbası tarifi vereceğim. Zaten lokanta tadında olmasına gerek yok. O tat lokantalarda zaten var. Evet, malzemelerimizi gördüğünüz gibi şöyle bir orta boy soğanım var. Küçük doğramanıza gerek yok. Ee, bir su bardağı kırmızı mercimek güzelce yıkanmış. Bir orta boy patatesim var. Kıvamını arttırması için un kullanmayacağım. iki kaşık salçam var. Normal şekilde şöyle dolu. Tabii ki sumağımız ve pul biberimiz. dört su bardağı suyum var. Şöyle iki çay kaşığı nane, iki çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı da tuzum var. Ve iki dal kereviz yaprağım var. Şöyle küçük boylardan hemen ufak minik orta kısmından bir sarımsağım var. Bir diş. Bir kahve fincanı zeytinyağımız ve soğanımızı hafif kavuruyoruz. Şöyle soğan kokusu hafif gelene kadar. Evet, soğanımızı hafif şöyle yağımızda gezdirip hemen iki kaşık salçamızı katıyoruz. Yine salçamızla da salça kavrulmuş, salça kokusu gelene kadar hafif kavuralım. Çok kavurmamıza gerek yok. Kavrulmuş salça kokusu geldikten sonra mercimeğimizi, mercimeğimizi katabiliriz.
Pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
Ve patatesimiz.
You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground,
Hemen iki dal
gravity pulls you straight
kereviz yaprağımızı koyuyoruz. Ve suyumuzu.
When you
Bir diş sarımsağımızı da attıktan sonra ve bu muhteşem lezzeti pişmeye bırakıyoruz. Ezogelin çorbamız pişti. Şimdi içerisine nanemizi, kekiğimizi ve tuzumuzu döküyoruz. İsteğe göre bir çay kaşığı pul biberi ve bir çay kaşığı sumağımızı da koyduk. Bu şekilde bir iki dakika daha kaynattıktan sonra yeterlidir. Evet, ezogelin çorbamız baharatlarıyla da kısa bir süre kaynadı. Yani yaklaşık beş dakika, dört dakika gibi. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz ve parçalayıcımızla ezogelin çorbamızın patateslerini ve soğanlarını parçalıyoruz. Çok da e, gezdirmiyoruz parçalayıcıyı içerisinde. Çorbamızı parçalayıcı ile parçaladık. Tekrar ocağıma aldım ve şöyle hafif kaynamaya başladı ve bir yemek kaşığı şöyle kısırlık bulgurumdan koyuyorum. Şöyle karıştırıp gördüğünüz gibi kaynamaya başlıyor çorbam. Ve hemen altını kapatıyorum. O kısırlık bulgur zaten sıcaklığıyla kabaracak. Arkadaşlar ben bir su bardağı daha su ilave ettim. Patatesin büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebiliyor kıvamı. İsteyenler, koyu sevmeyenler daha su ilave edebilir. Şimdi bu şekilde kattığımız kısırlık bulgurun kabarması için yarım saat demlemeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, ezogelin çorbamız servise hazır. Böyle güzel lezzetleri kaçırmamak için ne yapıyorduk? Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmuyorduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.